İki tane koruma kararım olduğu halde ben e, şiddete maruz kaldım ve ben ölümün kıyısından döndüm. Yaşıyor olmam tamamen bir mucize. Şanslıydım. Biz ne olursa olsun bir, bir kere birbirini severek evlenmiş bir çifttik. Hani biz görücü usulüyle evlenmedik. Gönlümüz düştü, birbirimize evlendik. Sonra iki tane harika pırlanta gibi çocuğumuz var. O da çocuklarına çok düşkün. Benim gibi. Yani yapmaz dedim. Yani konduramadım açıkçası. Zaman içerisinde eşimin davranışları e, beni irite etmeye başladı. E, Beni küçük düşürüyordu başkalarının yanında. Onun yanı sıra tabii bir başkalarından bir erkek olarak da kıskançlığı vardı. Çin işkencesi gibi bu davranışlarını değiştirmediği, değiştirmediği gibi bir de artarak sürdürdüğü için ben boşanmak istedim. Önce kabul etmedi, sonra geçinemediğimiz ve sürekli tartıştığımız, evde sürekli buz gibi bir hava olduğu için kendisiyle anlaşarak boşandık. Boşandıktan sonra bu boşanmayı hazmedemedi. Ayrı yaşamaya tahammül edemedi. Tekrar barışmak için defalarca kapıma geldi. Mektup yazdı, aracılar koydu ama ben istemedim. Bundan ümidini kestiği anda da önce beni gaz dökerek yakmaya kalktı. iki bin on dört Kasım ayında. Ondan yargılandı, iki buçuk yıl ceza aldı ama ilk suçu diye o tecil edildi. dört ay sonra da Kasım yok beş ay sonra da işte iki bin on beş on dört Nisan'ında da beni ateşli silahla öldürmeye kalktı. Evimin otoparkında arabama binmek üzereyken karşıma çıktı. Bana bir şarjör boşaltmış. Ben ilk üç kurşunu hatırlıyorum. Ondan sonra düşmüşüm. Sekiz kurşun bana isabet etmiş. İkisi arabamı parçalamış. Diğerlerinde boş kovanlarını bulmuş polisler. İşte hastaneye kaldırıldım. Karşıyaka Devlet Hastanesi'ne e, ambulans oraya götürmüş. Orada ameliyat edildim. Ameliyattan sonra komaya girdiğim için beni Ege Üniversitesi'nin reanimasyon servisine kaldırmışlar. Ee, orada kırk beş gün komada kaldım.
Bir robot gibi kıpırdayamayan, sağa sola dönemeyen, kendi başına hiçbir hareket yapamayan bir konu, insan konumundaydım. iki bin on beş Kasım ayında Kocaeli Üniversitesi e, Fizik Tedavi Rehabilitasyon Bölümüne gittim. Orada fizikte, gerçek fizik tedavim başladı. E, orada fizik tedavi görürken robotta yürüme öğretiyorlardı, yürüme robotunda. İlk adımlarımı attım. Ama robotta attım. Yani kendi başıma değil de ilk defa adım atabildim. Halen çok zayıftım. elli iki kilo olmuştum ama yeterli değildi. Ee, orada iki buçuk ay tedavi gördükten sonra beni e, evime gönderdiler, taburcu ettiler. Ben İzmir'e geldim. on bir ay sonra evime kavuştum. Ve burada özel bir klinikte fizik tedaviye başladım. Aylar sonra tek bastona indirdiler. Tek bastonla yürümeye başladım ama uzun mesafeleri hep tabii yine tekerlekli sandalyeyle kat ediyordum. Çok acı çektim. Fiziksel ve ruhsal acı çektim. Bu acı kendi kayıplarım. Ben çok hareketli bir insandım, çok faal bir insandım. yirmi dört saat bana yetmezdi. Ve ben birdenbire bir yatağa çakılmış, kendi başına hareket edemeyen, yardım almadan bir şey yapamayan bir insan konumuna düştüm. Yani tabii çok üzüldüm, çok acı çektim ama sonra üstesinden geldim bir şekilde. Hayata döndüm. Çalışmaya başladım, çocuklarıma kavuştum. Onlarla hayatımızı sanki hiç o on dört Nisan yaşanmamış gibi devam ettirmeye çalıştık. Düşündüğüm zaman tabii gene çok üzülüyorum ama bende paranoyalar, kabuslar olmadı. Hiç onları yaşamadım. Hakkında koruma kararı olduğu halde öldürülmüş kadınların yakınlarının açtığı bu davalarda Türkiye'de red, tazminatlar reddedildiği için devlete karşı açılan tazminatlar A İ HM'e gitmişler ve emsal kararlar var. Ben bu emsal kararlardan iki örneği, Opuz ve Cives davalarını örnek göstererek Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı'na dava açtım. Şu anda dava Danıştay'da. dört yıldır Danıştay'dan sonuç bekliyorum. Danıştay'dan da aynı sonuç gelirse Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sıfatıyla Anayasa Mahkemesi'ne dava açacağım. Ee, hiç her zaman için bir e, ümit kapısı var. Ee, eğer yasal yolları tüketmediyseniz onları tüketene kadar uğraşırım. Zaten benim mesleğim bu. E, benim karakterim de bu olduğu için, öyle olduğu için, mücadeleci bir yapım olduğu için Ben bu devlete karşı açtığım davadan da tabii ki vazgeçmeyeceğim ve sonuna kadar mücadelemi sürdüreceğim. Yaşadım, bana ikinci bir şans tanındı. Dolayısıyla ben bu şansı çok iyi kullanmak durumundayım.